Bir sağa bir sola gidiyor. Herkese yeter. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar SA.
Bugün Hyde Park'tayız. Winter Wonderland'e geldik gördüğünüz gibi. Geçen gelememiştik. Daha doğrusu gelmiştik ama bilet almadan gelmeyi denediğimiz için box office'te de çok sıra olduğundan dolayı o sırayı beklemedik.
Geç biletlerimizi aldık.
Evet, sonra hemen pazar gününe bilet alalım dedik ve biletimizi alıp bugün gelmeyi tercih ettik. Pazar günü gelmek ne kadar doğru bir <laughs> karardı birazdan göreceğiz. Muhtemelen bayağı kalabalık ama
Bayağı sıra var. Halledeceğiz.
yapacak bir şey yok. Çünkü yarın açıklama yapılacak ve muhtemelen yine kısıtlamalar gelecek.
Ve buradayız.
İçeride görüşürüz.
Covid testlerimizi hazırladık. Bir değil, iki değil, üç değil. Yok, üç tane aşımız olduğu için girebileceğiz umarım.
Hopefully.
Ya da test istiyorlar. Anlık test.
Geldik.
İçerideyiz.
Nereden başlayacağız?
Nasıl anlatsam, nereden başlasam, Bodrum.
Birazdan bunların hepsine bineceğiz. Önceden bilet aldığımız şey nerede? Şöyle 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 olan. Ne?
München. Das München. Sol tarafta.
Let's go.
Burası Avrupa'nın, dünyanın ve hatta gezegenin, gezegen dünya oluyor zaten ama en büyük Christmas market olarak geçiyor.
Ha.
Belki Almanya'da olabilir en büyüğü, emin değilim ama burası da bayağı büyüklerden biri. Burayı zaten sen biplersin muhtemelen.
Gerekli bilgiler köşemizde Eren Arpacı'yı dinlediniz. Vurmak ister misin?
Yazık, adamları batırmayalım ya şimdi.
Tamam, devam. Aşırı kalabalık tabii ki.
Pazar günü çocuk günü oluyormuş.
Santa Land. Ya yerim sizi. London'a geldik.
Ne?
Ya şu Ice Slide'a binmek istiyorum ama biraz utanıyorum çünkü hep küçük çocuklar var. Ama çok eğlenceli duruyor.
Bu mu?
Evet. Bir de bir tane kızın <laughs> Balenciaga'ları çalınmış burada.
Buradan mı?
Evet, ayakkabıları çıkarıp giriyorsun ya. Sonra Primark'tan ayakkabı alıp onunla eve dönmüş. O yüzden de biraz tırsıyorum. Buradan çıplak ayakla çıkmak istemem.
Yani.
Şu an burada Eren'in binebileceği bir tek bunu bulabildim.
Abartma istersen. Burada binemeyeceğim hiçbir şey yok.
Ya da bu. Buna da binebilirsin.
Kestik.
Vurdu. Bir tane daha vurdu. Vurdu. Ama düşüremedi.
Bu da sayılmıyor ki, girmesi lazım.
Za.
Çünkü muhtemelen ağır işi. Ağırlık var.
Hadi bakalım çocuk.
Eskiden İstanbul'da bul karayı al parayı diye bir oyun oynatırlardı. Ve kimse kazanamazdı çünkü hileliydi. Bunlar da öyle. İçine koymuşlar 750 gram salça. İnsanlar da parayı bilemiyorlar. Haydi'nin dedesi ne yapıyor acaba ya?
Haydi.
Haydi haydi.
Birazdan buna bineceğiz. Çok heyecanlıyım. Korkuyorum.
Asla.
Söyleyebilirsin. Çekinmene gerek yok.
Yalandan uzak dur.
Bak gerçekten istiyorsan ben tek binebilirim. Seriously. Tek binebilirim.
Asla bugüne kadar hiçbir şeyden korkmadığım gibi bundan da korkmuyorum. Bunu belirtmek istedim sadece. Şimdi devam edebiliriz.
Bana de. Şuna da binmek istiyorum. Şu an çok yavaş dönüyor da birazdan parçalayacak. Buraya gelince tatil anılarımız depreşti. Severdik be.
Yukarıda bekliyorlar şu an ve kimsenin sesi çıkmıyor.
Şimdi aşağıdakiler biniyor şu an. Ne yapsınlar?
Tamam da yani böyle bir düzen olamaz.
Ne yapsınlar? Yan çevirip helikopterle mi şey yapsınlar insanları bindirsinler?
Bir şeyler yapacaklar, o kadar İngilizler yani.
Aşağıdakileri yüklerken yukarıdakiler böyle bekliyor ve Eren Arpacı tabii ki şimdi de buna takıldı. Ne yapsınlar yani?
Mahsurla aşağıda biri ayaklarını sallıyor. Kesin yardıma ihtiyacı var.
Başka türlü nasıl bindirmelerini bekliyorsun bu insanları?
Kurtarılmayı bekliyor. Bu arada saatler 4 olmadı ve hava kararıyor yani. Gri hava.
Londra ve gri havası.
Gri hava moruk. Sisli ve puslu. Bugün ekstra bir grilik var havada.
Ve harekete geçtiler. Buna binmemiz lazım Eren lütfen.
Şimdi onları indirip onları bırakacağım.
Hayır şimdi ölümüne sallayacak. Bayağı yavaş dönüyormuş ya. Ben daha hızlı bekliyordum. Bu beni kesmez. Şu Yukarıdan biri kussa üstümüze. Çok yavaş bu ya.
Sıçırtır. Hızlandı çünkü biraz.
Sana kötü bir haberim var.
Ne gibi?
Birazdan yağmur yağacak.
Sanmam ya.
Baksana bulutlara.
Kara bulutlar mı? Üstümüzden bir gitmedi ki kara bulutlar.
Halkayı buna mı geçirmeye çalışıyorlar?
Evet, onu veriyorlar o nedenle. Yoksa geçiririz.
Bunlardan veriyorlar bence.
Onun için uğraşmam. Haydi. Haydi. Çantam da fena.
Evet, bir önceki videodan hatırlayan arkadaşlar Eren çantasını çok beğendi. Gerçek duygularını alabilir miyiz?
Gerçek duygum çok beğendiğim için üzerinden daha 24 saat geçmeden takmaya başladım.
Wow. Kendimle gerçekten gurur duydum.
Normalde
Çünkü Eren'in bir şey beğenmesi imkansıza biraz yakındır. Bize anlatmak istediğin <laughs> bir şeyler var mı?
şu izlenme sayılarından biraz bahsetmek istiyorum. Neden izlenmiyor? Yani sorun ne gerçekten? Biz izliyoruz ve çok beğeniyoruz.
Ya derdin bu olsun senin ya.
Emek veriyoruz buna yani. Gerçekten emek var burada. Site kitlensin falan istiyoruz. Şey bu arada yani sigara falan değil kesinlikle. Sadece elektronik nargile gibi düşün.
Kim için bu uyarılar?
Baba selam. Üzülme yani, sigara falan değil bu sadece şey.
Asla. Huhu, yakaladı. Geri koydu. Yakaladı az önce adam ama geri koydu. Neden öyle? Ha, kazandı çünkü. Hey. Çok kazanılabilecek bir şey.
Pengueni verseler daha iyi bence o. Apple'dan.
Merhaba arkadaşlar. Hello. Biraz önce gösterdiğimiz şeye binmeye geldik. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hepimiz hazırız galiba. Bayağı hazırız. Bindik.
İçerideyiz.
Hayır. Gidiyoruz. İnşallah son durak olmayız.
Sanmam. Gidiyoruz.
Bir tur daha mı dönecek? Suratımı hissetmiyorum. İyi misiniz?
Bayağı iyiydi. Bayağı iyi.
Hayır, bir daha gidiyor. Ay yok, geldik. Ölmedik arkadaşlar.
Ama hayatta da değiliz.
Ama <laughs> ayakta değiliz. Ama çok iyiydi.
Bayağı iyiydi.
Tipimiz kaymış olsa da <laughs> bir sağa bir sola gidiyor.
Damla yamuldu biraz.
Ben biraz yamuldum. Şimdi yemek için buraya girdik. Çünkü burada çok güzel şeyler görüyorum. Şurada galiba yemek.
Şöyle bir currywurst yemez miyiz be tatlı kız?
Omikron'u galiba bu sefer gerçekten bulduk.
Bakarım.
Eren korktuğu için ölmekten yine maskesini taktı tabii ki.
Taraf bar kısmı bu taraf. Bakalar 120-130 bin oldu. Gerek yok.
Körili ketçap istiyorum. Körili. Sausage show.
İçki de alaydık lan.
It's a new dawn, a new day, a new life for me. And I'm feeling so good, so good, so good. You know that I'm feeling good, so good, so
So good.
I'm feeling good.
Teşekkür ederiz bizi buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar. Eğer izlediyseniz. İzlemezseniz Eren biraz bozuluyor çünkü. Ona göre.
Evet, biraz alınıyorum çünkü çok az izlemeler görünce. Şaka bir yana umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Eğlenmeniz gerekmiyor ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonu burada. Zaten zil buradan açık ve takip edildiğini umuyoruz. Yapmayanlar da şu an yapabilirler.
Winter Wonderland böyleydi.
Görüşürüz.
Takipte kalın.